Rabbimizin sıfatlarından beşincisi muhalefetün lilhavadis, sonradan yaratılanlara hiçbir bakımdan benzememek. Sonradan yaratılan kim? Allah'tan gayrı her şey sonradan yaratılmış. Allah'tan gayrı her şey. Arşta, kürsüde, cennette, cehennemde, peygamberlerde, meleklerde hepsi sonradan yaratılmış. Buna çok dikkat edelim. Çünkü bazı filozoflar, hatta İbn Sina ve Farabi'de bile bu sıkıntı var. Ne diyorlar? İmam-ı Gazali Hüccetül İslam bunu açıklıyor. İmam-ı Rabbani Mektubat'ta beyan ediyor. Bu alemin kendisi bu şekilde ezeli değilmiş ama neve olarak, yani ham madde olarak işte duman halinde, yok buhar halinde, yok şu halinde geriye doğru bunun aslı varmış. Bu insanı kafir edecek bir görüştür. Çok tehlikeli bir görüştür. Çünkü neden? Allah'tan gayrı her şey sonradan yaratılmıştır. Sen eğer bunlara bir türde olsa kıdem, yani ezelilik, yani evveli olmaması ispat edersen o noktada Allah'a onları ortak etmiş olursun, şirktir. Bunlara çok dikkat edin. Bu işler felsefeyle olmaz bu işler. Bu işler ayetle hadisle olacak bu işler. Bak Rabbimizin sıfatı nedir? Adamlar ne kadar akıl, mantık, felsefe yürütüp ciltler dolusu kitaplar ezberleyip yutup tarihe adlarını geçirmişler ama Allah'ın bir sıfatında takılmışlar. Siz de onun için buralarda tökezlenenlerden olmayın. Buralar ayakların kaydığı noktalardır. Rabbim sonradan yaratılanların hiçbirine benzemez. Onlara her bakımdan muhaliftir. Peki bu ne anlama gelir? Efendim, zatı itibariyle Rabbimiz zatı gibi zat yok. Ondan sonra sıfatları itibariyle sıfatları gibi sıfat yok. Hepsinden farklıdır. Hiçbir şeyi ona benzetemezsin. Eğer Allah'a bir şeyi benzettiğin anda kafir olursun. Hiçbir şeye benzemediğinin delili nedir? İşte Şura suresinin efendim 11. ayet-i kerimesi ne geçiyor? Leyse kemisli şey, Allah'ın misli, benzeri, dengi yoktur. Bütün tehayyüllerin, hayal gücünü ne kadar zorlarsan zorla, hepsinin ötesindedir. Allahu Teala kül değil, yani bir bütün değil, cüz değil, bir parça değil, cisim değil. Yani bizim anladığımız manada. Araz değil, cisim kendi başına duran. Araz, bu renkler gibi falan illa bir şeyle duran. Onlardan hiçbiri değildir. Bunların hepsi hadistir. Yani sonradandır. Sonradan yaratıldığına göre Allah-u Teala bunların mahalli olmaktan da beridir. Ne demek? Hiçbir hadis de ona yerleşemez, hulul edemez, nüfuz edemez. Mesela biz sonradanız. Üzerimizdeki renkler sonradan, şekiller sonradan, hepsi sonradan. Kendimiz diyelim cisimiz, ondan sonra üzerimizde dünya kadar araz var. Hani kendimiz kendi başımıza hani durabiliyoruz ama ona göre işte güzellik mefhumu, çirkinlik mefhumu, efendim işte esmerlik, beyazlık, bilmem, bunlar hep araz olan şeyler. Çünkü ona göre bir altyapısı, bir beden, bir kalıp olacak ki o kalıbın üstünde renkler konuşulacak, şekiller konuşulacak, vasıflar konuşulacak. Rabbimiz hadis olan, sonradan olan şeylere mahal olmaz. Hiçbir hadis de ona mahal olamaz. Allahu Teala Celle şanuhu ve Celle Celaluhu, evet, kullarına yakındır. Şah damarlarının ve nahnu ekrabu ileyhi min hablil verid. Biz kulumuza şah damarından yakınız buyuruyor. Bununla birlikte bu yakınlık ne değildir? Mesafe yakınlığı değildir, mekan yakınlığı değildir. Bizle bu noktada da bir alakası yoktur.